Arkadaşlar merhaba. Ee, şöyle radyatörü göstererek çekeyim. Ee, bu videomda size radyatörün hava yaptığı nasıl anlaşılır, bunun hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Ama öncesinde ufak bir ricam var arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, izlenme sayım ile abone sayımın artışı aynı düzeyde gitmiyor. Bu yüzden kanalıma abone olursanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Evet, şimdi videoya başlayalım. Radyatörün hava yaptığı nasıl anlaşılır? Şimdi radyatörün hava yaptığını anlamanın bir iki basit yolu vardır arkadaşlar. Birincisi, aracınızı çalıştırın, sürmeye devam edin. Şöyle hafif meyilli bir rampayı çıkmaya çalışın. Hararet yapıyorsa ve yakın zamanda da radyatör suyu değiştirdiyseniz arkadaşlar, aracınızın hararet yaptığını görüyorsanız hava yapmış olabilir. Bir diğer anlama yolu ise araba sabahları motor soğukken ilk çalıştırdığınızda su akma sesi geliyorsa yine hava yaptığının belirtileri arasındadır arkadaşlar. Ee, hava niye yapar? Siz şimdi buna radyatöre su doldurursunuz arkadaşlar. E, termostat kapalıdır. Termostat açılır, suyu motorun içine alır. Burası boş kalır. Bu da hava yapmış anlamına gelir. Hava yaptırmamanız gerekir. Burada radyatör ve içerisinde suyun tam olması gerekir. Ee, hava yapmış motora havasını almak gerekir. Bu ayrı bir videonun konusu olacak. Radyatör havası almak ayrı bir videonun konusu olacak arkadaşlar. Ben burada size benim anladığım yol, yani hava yaptığını anlama, anlamanın yolunu anlatmaya çalıştım. Birincisi hararet yapıyor. Hararet yükseliyor hava yapınca. İkincisi sabahları çalıştırmada, soğuk çalıştırmada böyle şarıl şarıl su akma sesi geliyor arkadaşlar, Radyatör hava yaptığında. Evet, bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Kısa bir video oldu. Anladığım iki yolu size anlatmaya çalıştım. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bu videoyu da beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın.